Çikolata ve leğenci demiş ki
Hayda.
O muhteşem bir ikili.
bir süper gücüm olsaydı bu güç zamanı dondurabilmek olurdu. Zamanı 3 saat dondurup yayın yaptığınız yerden 3 adet büyük boy leğenle her birinizi farklı leğenlere oturup bitter çikolata banyosu yaptırmak isterdim.
Abi bu değil mi bu?
Arkadaşlar rüyalarınızı anlatmayın diye kaç defa
<laughs>
Ama çocuğun ismi de Leğen ve Çikolata ya.
söyledik Allah'ım. <laughs> Buna takmış diyor.
Elimde bir adet sürahiyle çikolata, çilek, muz parçacıklarınızı başlarınızdan aşağı döker, sizi bir güzel yıkardım ve
Ha waffle.
Bu süper kötü lan.
<laughs> o şekilde videonuzu çeker, kanalınıza atardım, bir daha silinmemek üzere demiş.
Vay be.
Anladın mı? Bu bayağı süper kötü lan bayağı.
Süper kötü değil mi?
Abi tamam o zaman 1 milyon takipçi olursa bunu yapıyoruz lan. 3 tane dur ya.
Hayır öyle bir şey.
Abi neden, ne oluyor?
<laughs> 1 milyon takipçi diyorum ya. Nereden baksan bir 3 ayı var.
Abi 1 milyon takipçi olunca niye leğene oturup
Adamın fantazisini biz niye yapıyoruz abi?
1 milyon takipçi olmak için sırf bunu yapalım diye belki bütün Türkiye ayağa kalkar.
<laughs>
Öyle demeyeceksin abi. 1 milyon olunca kanalı kapatacağız falan diye prim kasacağım biraz. Böyle temiz olmaz.
Hayır kanalı falan kapatmıyorum.
Ağlayacağız biraz. 1 milyon olunca kanalı kapatacağız, tamam mı?
Bak iddia ediyorum.
Tamam mı YouTube? Allah kahretsin. Hayallerimizi, rüyalarımızı.
Hayır. Hayır.
YouTube.
<laughs> Kim bu şimdi?
En iyi YouTuber ever yani.
PewDiePie mi? Hayır. Yok abi bak ben söylüyorum tamam arkadaşlarım adına konuşmayayım.
YouTube'a?
1 milyon takipçi olunca bir leğende çikolatayla banyo yapacağım.
<laughs> Öldü adam.
Söz.
Ben yapmayacağım.
1 milyon takipçi hiçbir...
Abi neden ya? Niye slime kanalına çeviriyorsun kanalı ya?
1 milyon takipçi olmuşuz zaten. Slime falan yapmış olmaya başlamamız lazım o zamana kadar.
Abi 1 milyon takipçiye sahip olmak için adam karısını falan leğene sokuyor. Yani oralara gelmeyelim ya. Bidonlarda gezmeyelim ne olursun. Benim hiç böyle hayallerim yok.
Abi şu an yani hayır tabii ki 1 milyon falan bir gün olursak hakikaten üzerinden 77 yıl geçeceği için o zamana kadar bu unutulur diye düşünüyorum ben. Ama unutulmamış, bu videoyu da hatırlamış olursanız ve biz şu an 68 yaşındaysak o halimize rağmen yapacağım lan ben.
Abi 68 yaşında geriatrik bir herif olmuşsun. Zaten leğene girip çikolata döküm yani.
Abi bir şey olacak.
Kimse sana bir şey demez.
Belki bir içeriğimiz inanılmaz patlayacak. 1 milyon olacağız 5 ay sonra.
Abi o içerik
O zaman ne yapacaksın yani? O zaman yani
Ya
Yapacak abi, yapacak.
çikolata
yapacağım ya
Yapacak.
ve leğen
yapacağım yapacağım.
Sal yapsın adam. Biz ben yapacağım.
yapsın yani.
Mayomu giyip yapacağım Allah Allah.
Abi kanala bunu koyacak mısın ya?
<laughs>
Leğene girdik, bitter çikolata döküyoruz. Rın tın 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 tın.
Arkadaşlar Ömercan tükürdüğünü öyle bir yaladı ki.
<laughs>
Ömercan leğene giriyor, ortalık fena karışıyor.
Bizi izlemeye devam et.
Daha doğrusu aslında şunu itiraf etmeyiz ama.